Bu çatışmaların nedeni budur. Konuşacağız. Alparslan Bayraktar yanımızda, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu üyesi, Enerji Düzenleyici Bölgesel Birliği Başkanı, aynı zamanda Uluslararası Enerji Düzenleyicileri Konfederasyonu ICER'ın Başkanı da kendisi. Bu kadar çok koltuk göreviniz var. Şimdi önce tabii Uluslararası Enerji Düzenleyici Konfederasyonu nedir şimdi bu ICER? Çünkü biraz uzak kaldık tabii enerji sektörüne. Ne yapıyor, amacı ne, neler, ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz bir başkan olarak?
Evet. Zeliha Hanım, çok teşekkür ediyorum nazik davet için. ICER, Uluslararası Enerji Düzenleyicileri Konfederasyonu, dünyadaki 11 bölgesel birliğin oluşturduğu bir çatı organizasyon. Merkezi Brüksel'de. Belki bir parça ERRA'ya, Enerji Düzenleyicileri Bölgesel Birliği'ne, o bahsettiğiniz başkanlığını yaptığım bölgesel birliğe de çok kısa isterseniz değinerek buna girelim. ERRA 2012 yılında yönetim kuruluna seçildiğim, son 2 yıldır da başkanlığını yaptığım bir bölgesel birlik. Onun merkezi Macaristan'da. ERRA'da 4 kıtada 34 ülkenin üye olduğu, oralardaki enerji ve su düzenlemesinden sorumlu kurumların üye olduğu bir birlik. Afrika'dan Asya'ya kadar, Orta Doğu'dan Baltık ülkelerine kadar, Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinin de içerisinde yer aldığı ve Türkiye'nin önemli bir üyesi olduğu bir birlik. Buradaki amaç üye ülkeler arasındaki bilgi alışverişini, tecrübe paylaşımını sağlamak suretiyle üye ülkelerdeki enerji düzenleme altyapısını iyileştirmek, yetkinlikleri arttırmak. Bu çerçevede değişik faaliyetler yürütüyoruz. Buna benzer dünyadaki 11 bölgesel birliğin oluşturduğu, biraz önce bahsettiğiniz konfederasyon da merkezi Brüksel'de olan bir organizasyon. Orada da dünya genelinde uygulanan enerji politikalarının enerji düzenlemelerine yansımalarını ve gerek kamuoyunda gerek politika yapıcılar nezdinde enerji düzenlemelerinin farkındalığını arttırmak, bunlarla ilgili gelişim sağlamak için çalışmalar yürüten bir uluslararası organizasyon.
Yani ERRA'da bir şekilde ICER'ın bağlı oldu konfederasyon yapılardan biri.
Bağlı olduğu konfederasyonun altındaki yapı, evet. Evet.
Şimdi tabii dünyada enerjide neler konuşuluyor?
Evet.
Şimdi biz burada gündemimiz başka ama dünyanın gündemi apayrı.
Evet. Evet.
En yakın Rusya mesela Suriye'ye bir sığınak yapmaya başladı. Biraz tereddütlüyüz, biraz değil, bayağı tereddütlüyüz o noktada ama petrol fiyatları da malumunuz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şu an dünyada enerjide konuşulanlar neler?
Evet. Evet.
Enerji yolları mı, enerji güvenliği mi, verimliliği mi?
Aslında enerjiyle ilgili konuşulan konulardan bir tanesini siz rakamlarınızı verirken bahsettiniz. Petrol fiyatları.
Evet.
Dünyada herkesin ilgi alanı orada. Petrol fiyatları, doğalgaz, dolayısıyla emtia fiyatları enerjinin gündeminde. Akıllı şebekeler, yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimi, depolama teknolojilerindeki gelişmeler, teknolojik gelişmeler enerjinin hep ilgi alanında. Karbon ticareti, yeni piyasaların kurulması, talep tarafının enerjiye katılımı, enerji düzenlemesine katılımı, Belki artık Türkiye'de de yavaş yavaş yollarda görüyoruz. İşte elektrikli araçlar, AVM'lerde dolum istasyonlarını mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bunları görüyoruz. Aslında enerjide konuşulan birçok farklı konu var. Yeni bulunan kaynaklar, işte Doğu Akdeniz gazı biraz önce yine sizin belirttiğiniz çerçevede değerlendirebileceğimiz. Ama bütün bunlar aslında iki tane ana başlık etrafında toparlanabilir. Bunlardan bir tanesi enerjide arz güvenliği, yani bugün dünyadaki bütün enerji tartışmalarının odağında enerjide arz güvenliği, enerjiye erişim konusu var. İkinci husus da iklim değişikliği. Yani dünya sürdürülebilir bir iktisadi kalkınma için enerjideki sürdürülebilir enerjinin sürekli, kesintisiz, kaliteli sağlanmasıyla ilgili, bununla ilgili ciddi endişeler var. Ve iklim değişikliği, yani küresel ısınmanın getirdiği etkileri de azaltarak dünyanın yaşanabilir bir gezegen, yaşanabilir bir ortam olması için de yine endişeler ve bununla ilgili alınması gereken tedbirler var. Dolayısıyla iklim değişikliği ve arz güvenliği, bunlar yine birbiriyle çok alakalı ve bahsettiğiniz gibi aslında şunu söylemekte sanırım beis olmaz. Esas itibariyle dünyanın farklı bölgelerinde, bizim coğrafyamızda da yaşanan tüm uluslararası gelişmeler, uluslararası siyasette yaşanan bütün gelişmeler bu arz güvenliği endişeleri ve arz yollarının güvenlik altına alınmasıyla alakalı diyebiliriz.
Evet, öyle bir izlenim ediniyoruz açıkçası. Bir de petrole ne oluyor? Yani bir altında gördük onu. 1600'den 1100'lere çakıldı tabir yerindeyse.
Evet.
Ve şimdi 150 dolardan gelen bir 40 dolar var. En son 70'lerde olduğunda büyük bir kriz yaşanmış.
Evet.
Dolayısıyla tabii biraz rahatsız edici. Rusya'nın söylemleri var. Petrol ve doğalgaz ihraç eden ülkelerin ekonomileri malumunuz.
Evet.
Dolayısıyla şimdi petrolde ne oldu aslında ve bundan sonraki süreçte ne olabilir?
Evet. Şimdi açıkçası ne olduğuyla alakalı bir şeyler söyleyebilirim ama ne olacağını siz finansal piyasaların içinden gelen birisi olarak hani en son yapılması gereken şey herhalde özellikle emtia piyasalarıyla ilgili de tahminde bulunmak.
Çok zor, evet.
Bu manada o tahminlere girmeyeyim. Hatta biraz Nasrettin Hoca fıkrası gibi olacak ama hocadan birisi uzun vadeli borç istediğinde hoca tamam hay hay der, benden sana vade deyip arkasını dönüp gitmeye başlıyor. Ondan sonra adam ya hocam peki şeyi yani hani parayı nasıl alacağız filan dediği zaman yani benden size vade tamam ama parayı başkasından alın diyor hoca.
O zaman biz bir vade kısmını öğrenelim.
Şimdi biz ne olacağını başkasından alın ama ne olduğuyla alakalı belki geleceğe ışık tutması açısından değinmekte fayda var. Aslında olan hadise iktisadi izahı belki arz ve taleple ilgili konuşabileceğimiz bir şey. Dünyada işte daralan ekonomiler, gerek kıta Avrupa'sındaki daralan ekonomiler, gerek Çin'deki büyümelerin yavaşlaması, aslında bütün yükselen ekonomilerde, gelişmekte olan ekonomilerdeki büyümenin yavaşlamasının getirdiği sıkıntılar, Talep tarafında bir düşüşe sebebiyet verdi. Bununla beraber arz tarafı aksi yönlü hareket etti.
Evet, neden kısmadı yani?
Özellikle şöyle bir şey, bu teknolojik gelişmeler zaman zaman sizin programlarınızda da gördüm. Mesela kaya gazı ile alakalı konuşuldu burada.
Evet.
Kaya petrolü, Amerika önemli bir petrol ihracatçısı tekrar veya petrol üreticisi diyelim, ihracatçısı demeyelim, üreticisi konumuna geldi. Dolayısıyla arz tarafında önemli bir artış sağlanırken talep tarafında daralma oldu. Yani bu işin bir izahı olabilir. Yaşadığımız şu bir yıllık süre içerisinde bunu gördük. Bir başka şey şu olabilir. Tabii ki arz tarafı kısıtlamaya gidebilirdi.
Evet.
OPEC'ten işte OPEC'in toplantılarını böyle çok yakından takip ediliyor.
Neden? Evet, hiç kısıntıya gitmediler.
Gitmedi.
Neden?
Burada da önemli bir pazar payı aslında savaşı mücadelesi görüyoruz. Netice itibariyle özellikle yeni devreye giren kaya petrolü ve Amerikan üreticilerinin dünya piyasalarından pazardan pay almamaları için belki petrol ihraç eden ülkeler o üretimlerini kısmayarak hayır pazarda biz varız ve bu fiyatlardan size bu emtiayı tedarik edebiliriz mesajını aslında vermiş oluyorlar. Başka jeopolitik şeyler de konuşabiliriz.
Etkenler.
Yani Rusya ile Batı'nın arasındaki krizin, bir takım yaptırımların etkisi düşünülebilir. Dolayısıyla hani petrol gelirleri, doğalgaz gelirlerinden elde edilen gelirlerin düşmesi ve dolayısıyla Batı'nın yaptırımlarının Rusya nezdinde daha kalıcı olması veya daha etkili olması bu açıdan etkili olabilir.
Kendi ayaklarına vurmadılar mı sizce böyle? Bir noktada. Çünkü eğer petrol ihraç eden ülkelerde böyle büyüme problemi yaşanırsa sonuçta buraya mal satan ülkelerde de problem olacak. Aslında böyle bir problem, ana problem çıkmadı mı?
Evet, bu fevkalade uzayabilecek bir tartışma konusu olabilir. Dediğiniz doğru. Bir taraftan baktığınız zaman mesela bizim gibi dışa bağımlı, enerjide dışa bağımlı bir ülkenin mesela cari açık yaratan petrol ithalatının, doğalgaz ithalatının düşmesi bizim için avantaj gibi olurken ihracat yaptığımız pazarların durumunun aslında şey yapması bir negatif etki yaratıyor.
Daralma.
Ama maalesef bu birbiriyle böyle ilişkili bir konu. Şuna değinmekte belki fayda olabilir. Arz tarafı hani bundan sonrası için ne olabilir baktığımızda elbette ki bu bölgesel gelişmeler, bölgesel çatışmaların etkisi olmakla birlikte mesela İran'la Batı'nın anlaşması ve dolayısıyla İran'da yeni kaynakların da devreye girebilecek olması arz tarafının aslında yine kesintisiz ve artması yönünde gibi gidiyor.
Artmasını. O zaman
Dolayısıyla uzun vadede sanki bu aşağı yönlü trendin devamı gibi bir tahminde belki <laughs> bulunabilir ama bu yapmamakta fayda var bu tahmini.
görüntü çıktı. Anlattıklarınızdan aşağı yönlü bir baskı olasılığının daha yüksek olduğu görünüyor. Şu an İran'da işin içine giriyorsa.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Çok rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, EPDK kurul üyesi, aynı zamanda Enerji Düzenleyicileri Bölgesel Birliği ERRA'nın başkanı ve aynı zamanda Uluslararası Enerji Düzenleyicileri Konfederasyonu ICER'ın başkanı Alparslan Bayraktar'a gerçekten teşekkür ediyoruz. Petrol fiyatlarını bize çok güzel izah etti. Borsa İstanbul'un ilk seans kapanışını hemen aktaralım. 75.302 seviyesinden kapattık. Dolarda 3 lirada ve Euro 3.39'dan işlemlerine devam ediyor. Kahve molasının sonuna geldik. Herkese iyi günler diliyorum.